Merhabalar, Sevinçle Kalın sevgili izleyenleri. Bugün size mikrodalgada kestane kavurma yapacağım. Bunun için yıkayıp suda beklettiğim, sonra kuruladığım kestanelerimi sırasıyla delerek ya da keserek bir tabağıma alacağım. Sonra mikrodalgaya koyma işlemini başlayacağım. Kestanelerim çok iri değil görüyorsunuz. Tam da zamanı. Suda beklettim daha kolay işleri soyulsun diye. Şimdi bunları hani kömürde yaparken şöylemesine yararız ya. Ama burada buna bu teferruata gerek yok. Yalnızca pratik bir şekilde bakın şöyle yapıyorum ben hatta. Şöyle hemen bastırıyorum. Delmiş olmanız yeterli. Şöyle şöyle bastırarak şöyle göstereyim. Yani biraz burasından delmeniz bu mikrodalganın içinde patlamasını engelleyecektir. Bu şekilde hepsini bitirip mikrodalgama koyma işlemine geçiyorum. Ve şimdi mikrodalga tabağına koyduğum, delerek koyduğum kestanelerimi mikrodalgaya koyup 10 dakika pişireceğim. Hızlı kızarma ayarına getirdiğim mikrodalgamı hemen 10 dakikaya ayarlıyorum. Siz isterseniz bunu daha fazla, isterseniz de daha az yapabilirsiniz ama soymak için bu yeterli. Siz çıkarıp baktığınızda daha pişmesi gerekiyorsa istediğiniz kıvama göre biraz daha pişirebilirsiniz. 10 dakikanın sonunda kestanelerim kavrulmuş oldu. İstediğim ayara geldi. Hemen şimdi böyle kabukların kimi de böyle patladı. Görüyorsunuz. Çok çabuk da suda beklettiğim için de bakın böyle çıkıyor. Bu şimdi çok yumuşak ya da kumlanan bir kestane değil. Öyle sevmiyorum. Bunu bu şekilde çıkartıyorum. Ortadan ikiye bölüp de çok rahat yine çıkarabilirsiniz. Bakın hemen bölünüyor zaten. Kabukları da çıkıyor. Neden? Bunun bir kısmını kestane kavurmasını sevenler bunun bir kısmını bu şekilde yiyebilirler. Aynı şimdi benim yapacağım gibi. Ama kalanını da özellikle yarım yarım çıkanları şöyle iri yapmayacağım ben onları. Şöyle ikiye, üçe böleceğim. Buradan da bunlarla size şahane tereyağlı, kestaneli bir pilav yapacağım.